Bir numara karşımda.
Vay amma.
Ah be kardeşim.
Sen ne diyecektin başka?
Düşünmedim. <laughs> Vallahi yenilmiştim.
Vallahi.
Mesela
bir, iki, üç. Tamam, yedi bela var.
söyleyebiliyorsunuz dediğin gibi.
Baston.
Tamam.
Alex.
Buradaydı.
Ha, sen böyle diyorsun. Doğrudur, unuttum abi.
Doldu.
doksan dokuz Ferhat.
Evet.
on bir Hakan Çevik.
sekiz Eren.
Evet.
on buçuk Kerem.
Tamam.
on Baykal.
Tamam.
Eyvah. <laughs> Ee, beş numara Şerif.
yedi numara Hakan.
Çok güzel. iki numara Murat.
dokuz numara Metin.
Evet.
Kapoma buradan selamlar.
Ee, kaç saniye var?
on saniye
on
Daha var.
geçti.
saniyen oldu. yirmi saniyen kaldı kardeşim. Şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın.
Bir numara Ergün.
Hayda. Bir numara karşımda.
Vay amma.
Ah be kardeşim.
Sen ne diyecektin başka?
Düşünmedim. <laughs> Vallahi yenilmiştim.
Vallahi. <laughs>
<laughs>
Mesela
Saçma saçma numaralar var.
Hepsine selam. <laughs>
Allah Allah.
senle başlıyoruz.
Brezilya.
Arjantin.
Evet Kopu sendeyiz.
Almanya.
Ferhat sendeyiz.
Ee, İngiltere.
Evet.
İtalya.
Evet.
İspanya.
Fransa.
Evet.
Ee, çok emin değilim ama Uruguay.
Haydi.
Değil mi?
Burada beraberlik.
Uruguay ben seçtim. Ben son, son hakkım Uruguay'dı.
Ben de Paraguay ile Uruguay arasında kalmıştım. Hakan Çevik.
Evet.
Böyle bir şey yok. Ferhat kardeşim.
Evet.
Ee, Serkül Eren.
Evet.
Şerif.
Evet.
Ee, ikinci kaptan Murat Melan.
Evet.
Yunus kardeşim.
Evet.
Ee, Murat Bulut abimiz.
Ulan ya. Gelen maçta kim vardı? Arda kardeşimiz vardı.
Ee, böyle bekliyorum ki biraz heyecanlı olsun.
Evet, evet, evet.
Aa, Emre Baykal abi bir de maçın en kötüsüydü.
Baykal var oğlum, Baykal var. Baykal vardı, Çaycı Baykal.
Baykal abi vardı, doğru, unuttum.
Röportaj yapmıştı. E, tabii ki Yedi Bela.
Direkt yedi bela.
Los.
Evet.
Karabela. Soru zor yerden geldi.
Suadiye.
Oo.
Bunu oldlar bilir.
Eyvah.
Bitti çünkü. <laughs> Kazandım.
Papazlar.
Papaz, papazlar oldu mu ya?
Oo.
Oldu mu ya?
Oo. Aynen.
Vay be.
Hadi bir
Şöyle bir takımları bir daha düşüneyim. Arabela. Aklıma gelmiyor abi.
Çok zor ya.
kazandı.
Avans verdim biliyorsunuz.
Bu arada sayfaya e, abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Hala abone değil misiniz? Puh.